Kanalımıza hoş geldiniz. Yeni bir hikayeyle daha beraberiz. Hikayeye geçmeden önce kanalımıza abone olmayı, videoyu beğenmeyi ve yorum yapmayı unutmayın. Sizlerin de yaşadığı bu tarz paranormal olaylar varsa bizlere açıklama kısmında paylaştığım Instagram veya mail adresimiz üzerinden ulaştırabilirsiniz. Şimdi hikayeye geçelim. Keyifli dinlemeler. İyi günler, ismim Betül. Kendime yazlık bir ev almıştım. Arada sırada gidip kalmaktı amacım. Tatil yerlerine gittiğimiz zaman çok fazla para ödüyorduk. Bunun için hem kendime ait bir yer olsun hem de bundan sonra fiyat düşünmeyeyim diye bir ev almaya karar verdim. Üstelik benim için çok karlı bir yatırım olacaktı bu. Altından kalkamazsam birkaç sene sonra daha pahalıya satacaktım zaten. Yazlığı gördüğümde çok beğenmiştim. Eski kısımları ve bazı sorunları vardı. Ama bunlar ufak tefekti. Halledilebilirdi. Daha önceki sahipleri çok fazla temiz bakmamışlar. Yerler, duvarlar, pencereler, her yer kirliydi. Evin yapılacak tüm tadilatlarını yaptırdım. Ardından da derin bir temizlik yaptırdım. Bununla da yetinmeyip bir kere de ben temizledim. Orası için aldığım eşyaları yerleştirdim. Sonrasında hiç uzun uzadıya kalma fırsatım olmamıştı. Sürekli aklımda orası vardı. Gidip kafa dinlemek, tek başıma olmanın keyfini çıkarmak istiyordum. Yapılacak işlerimi bir müddet erteleyip yazlığıma gittim. Daha bahçesine girer girmez bir komşum selam verdi. Almanya'da yaşıyorlarmış. Onlar da yazın bu evde kalıyorlarmış. Bir şeye ihtiyacım olursa çekinmeden gelebileceğimi söyledi. Ben de aynısını ona söyledim. Sonra evime girdim. Huzurla her köşesine baktım. Tertemiz olmuştu. Sadece temizlenmeyen yer bodrum katı kalmıştı. Orayla uğraşmak istemiyordum. Sanırım orayı kullanacağımı da düşünmüyordum. Bir bodrum katın temizlenmesi bir ev temizliğinden daha zordur. İçinden fare mi çıkar, başka şeyler mi çıkar bilemezsiniz. Bu sebeple orayla ayrıca bir vakit ilgilenecektim. Kendime bir kahve yaptım. Bahçeme çıkıp doğanın manzarasını seyrettim. Karşıda uzun, büyük ağaçlar vardı. Ağaçlar o kadar uzundu ki yolun geri kalanını göremiyordum bile. Bahçeye yaptırmak istediğim çok şey vardı. Arkadaşlarımla birlikte buraya geldiğimde çok keyifli vakit geçirmek istiyordum. Bahçeye neler yaptırabileceğimi hem kahvemi içip hem de gezerek düşündüm. Ardından eve girdim. Kendime yiyecek bir şeyler hazırladım.
Sonra tam da hayalini kurduğum gibi koltuğuma uzanıp kitabımı aldım elime. Kitap okurken uyuyakalmışım. Kitap okumayı çok severim ama her zaman bir iki sayfadan sonra uykum gelir. O anda da öyle oldu. O kadar güzel uyumuşum ki. Kalktığımda hava kararmıştı. Bulunduğum yerde sokak lambaları falan olmadığından evin içerisi zifiri karanlık olmuştu. Kalkıp ışıkları açtım. Ayılmak için kendime bir kahve yaptım. Sonra dışarı çıkıp rüzgarın sesini dinledim. Akşam ayrı bir güzel oluyordu burası. Gözlerimi kapatıp o rüzgarın sesini dinlemek bana çok iyi gelmişti. Adeta iyileşmiştim. Bu sırada yan komşumun da ışıklarının yandığını fark ettim. Neden ona güzel bir sürpriz yapmayayım diye düşündüm. Hemen mutfağıma geçip basit bir tatlı hazırladım. Ardından da onun evine gittim. Aslında onun bana yapması gerekirdi ama belki Almanya'da bu kültürleri unutmuştur diye ben yapayım dedim. Kapıyı açtığında beni gördü ve çok sevindi. Sanki o da beni bekliyormuş gibi heyecanla içeri davet etti. Kendisi de yalnız kalıyormuş burada. O evini üç yıl önce almış, buraları çok iyi biliyordu. Benimse pek fazla bildiğim bir yer değildi. Birlikte gezeriz, iyi eğleniriz dedi. Sohbet ilerledikçe daha farklı şeyler konuşmaya başladık. Bana o evde yaşadığı bazı paranormal olayları anlattı. Daha doğrusu kendi evinde değil, benim yazlığımda görmüş bunu. Birkaç kere akşamları ışıkların ardı ardına kapanıp açıldığını görmüş. Evi birinin tuttuğunu zannedip bahçeye girmiş. Bir sorun mu var diye bakmak istemiş. Ama kapının kilitli olduğunu görmüş. Evde kimse olmamasına rağmen ışıklar bir süre daha kendi kendine yanıp sönmüş. Ben korku filmlerini bile sonuna kadar izleyemem. Zombi gibi komik şeylerden bile korkarım. Filmi kapattıktan sonra bile etkisi devam eder bende. Onun bu anlattıklarından çok korkmuştum. Eğer bu evi almadan önce bunları duysaydım kesinlikle almazdım. Sohbetin sonunda onun da bana istediği zaman gelebileceğini söyledim. Sonra kendi evime geçtim. Bir türlü uyku tutmadı beni. Duyduklarımdan etkilenmiştim. Ev dekorasyonu için birkaç dergi vardı elimde. Onlara bakıyordum. O sırada bir ses duydum. Sesin nereden geldiği anlaşılmıyordu. Sanki hangi odaya gitsem ses diğer odaya geçiyordu. Böyle böyle evin içerisini iki üç kez turladım. Ama sesin kaynağı evin içinde değildi. Dışarı çıktığımda bodrum kattan geldiğini fark ettim. Bodrum katın kapısı bahçedeydi. Hemen komşumun penceresine baktım, ışıkları sönmüş mü diye. Eğer ışıkları sönmediyse onu çağıracaktım. Birlikte bodrum kata bakalım diyecektim. Ama baktım ki ışıkları sönmüş, uyandırmaya kıyamadım. Ayıp olur dedim. Evime döndüm. Yarın ilk işim bodrum katı açıp içinde ne olduğuna bakmaktı. Belki de kedi ya da fare olabilirdi. Ertesi sabah komşum uyandırdı beni.
Bahçesine güzel bir kahvaltı masası hazırlamış. Beni kahvaltıya davet etti. Ben de bir şeyler götürdüm, birlikte kahvaltımızı ettik. Bu bodrum katı olayı aklımdan tamamen çıkmış. Hiç bahsetmedim ona. Hatta sordu da nasıldın, rahat uyuyabildin mi diye. Gayet rahat uyudum dedim. Kahvaltı masasını toparladıktan sonra da etrafta biraz gezintiye çıktık. Bildiği güzel yerler varmış, oralara götürdü beni. Akşam üstüne doğru da eve döndük. Eve geldikten sonra bir duş aldım. Sonra salondaki koltuğa uzandım. Ne zaman ki uzandım, aklıma da bodrum kat o zaman geldi. Ben bunu nasıl unuturum dedim. Bahçeye çıkmak için ayaklandım. Kapının kilidi çok eskimişti. Açmakta çok zorlandım. Fakat sonunda açmayı başardım. Işığı açmaya çalıştım. Lambası patlamıştı. Geri eve döndüm. El fenerini aldım ve bodruma tekrar indim. Elime yüzüme yapışan örümcek ağlarını silerek devam ettim. Buradaki eşyalar evin önceki sahibine, hatta belki de ondan önceki sahiplerine aitti. Çürümüş küçük mavi bir bisiklet gördüm. Üstüne dokunulamazdı bile, o kadar pisti. Havalandırması falan da olmadığı için içerideki hava rutubetliydi. Bir canlının yaşaması için elverişli değildi. Burada bir farenin bile yaşayamayacağını düşündüm. O kadar eski eşyanın arasında bir kutu gördüm. Bu kutu diğerlerine göre tertemizdi. Üzerinde hiçbir toz yoktu. Sanki yeni konulmuş gibiydi. O kutuyu aldım elime. Üzerinde sembolik bir kilit vardı. Bir anahtara bile ihtiyaç duymadan elimle açabildim kutuyu. İçerisinde birkaç fotoğrafın olduğunu fark ettim. Fotoğrafları çıkarıp feneri tuttum. Üstteki birkaç fotoğrafta bir çiftin olduğunu fark ettim. Arkadaki fotoğrafta başka bir çift vardı. En sonda gördüklerime ise inanamadım. Çünkü benim fotoğraflarımdı. Koşarak kaçtım oradan, bahçeye çıktım. Sonra komşumun evine gittim. Olanları ona da anlattım. Gel inanmadıysan birlikte bakalım dedim. İnandım, ben zaten korkarım. Giremem oraya dedi. Ben nasıl gideceğim şimdi evime? O kadar hoşuma gitmişti ki bu ev. Şimdi kabusum oldu dedim. İstersen ben seninle geleyim, birlikte kalalım. İstersen de burada kal dedi. Komşumu alıp bize götürdüm. Bu olayın nasıl olduğu hakkında uzun uzadıya konuştuk. Oraya girebilen tek kişi evin eski sahibi. Dolayısıyla şüphelerim onu gösteriyordu. Ama bu fotoğraflarımı nereden bulabilirdi ki? Herhangi bir sosyal medya hesabım yoktu. Daha önce buraya gelip fotoğraf da bırakmamıştım. Acaba biri bana şaka mı yapıyor diye düşündüm.
Sonunda şuna karar verdim. Yarın sabah güneş varken o bodrum kata inecek ve ne varsa inceleyecektim. Başka türlü bir ipucu elde edemezdim. Komşum bodruma inmek istemedi. O kendi evine gitti sabah. Ben de ilk işim bodrum kata indim. İçeride ne varsa gün ışığı olduğu için net bir şekilde gözüküyordu artık. Dün bıraktığım fotoğraflar ve kutuda duruyordu. Gezdikçe içinde daha başka kutular olduğunu fark ettim. Ama bunlar büyüklerdi. Kocaman sandık gibilerdi. Kapaklarını açıp baktığımda içlerinde bir sürü takı olduğunu gördüm. Küpeler, kolyeler, yüzükler. Hepsinin de gerçek olduğunu anladım. Resmen bodrum katımda bir hazine bulmuştum. Gidip komşuma anlattım. İçlerinden birkaç tane kolye almıştım, onları gösterdim. Polise mi gitsem diye sordum. Aman polise falan gideyim deme. Boşuna uğraşırsın. Çalıntıdır, bir şeydir, suç sana kalır. Ne güzel bulmuşsun işte. Şanslıymışsın dedi. Şanslıymışsın olur mu hiç? Kim bilir kimin bunlar? Hem bu kadar fazla şey. Bir görsen sandık ağzına kadar doluydu. Böyle bir şey nasıl olabilir dedim. O akşam evimde de çok büyük paranormal şeyler yaşadım. Salonda otururken mutfaktan sesler geldiğini duydum. Mutfağa gittiğimde sandalyelerin hareket ettiğini gördüm. Birisi çekiyormuş gibi ileri geri hareket ediyorlardı. Masanın üstündeki şeyler de oynuyordu. Kapıya koştum çıkmak için ama kapıyı açamadım. Sonra bağırmaya başladım. Pencerenin oraya geçtim. Komşuma bağırıyordum. Sesimi duyup yetişsin diye. Duymamıştı sesimi. İçimden dua etmeye başladım. Sonra her şeyini bırak ve bu evden git diyen bir ses duydum. Erkek sesi gibiydi ama çok boğuktu. Metalik, derinlerden gelen bir sesti. Yankılıydı. Duymadın mı beni dedi. Salondaki zigon sehpalardan birini alıp pencereyi kırdım ve kendimi dışarı attım. Koşarak komşumun evine gittim. Olanları en baştan anlattım. O da bana şunları söyledi. O ev cinli olabilir. Orayı terk etmen gerekebilir. Eğer cinler bir yeri sahiplendilerse gelen kişiye musallat olurlar. Gidene kadar da durmazlar. Allah korusun canına bir zarar gelir. Başka bir yerden yazlık al dedi. Burayı en kısa sürede satmamı söyledi. Daha yeni aldım ama. Bu ilk kalışım ve ilk kalışımda böyle şeyler yaşıyorum. Ne yapacağımı bilmiyorum. Orada kalamam da ama satmak da mantıklı gelmiyor. Ben ne yapacağım dedim. Bir çaresi bulunur. Dert ettiğin şeye bak. Benim bir arkadaşım vardı. Dün beni aradı. Bir yazlık bakıyormuş buralardan. Seninkini söyleriz. Gelir bakar, beğenirse alır dedi. Gerçekten alır mı? İnşallah bu işten zarar etmeden kurtulabilirim dedim. Yarın gelsin baksın. Sen bu gece burada kal. Üzülme, sen en güzel evleri bulursun zaten. Ben arkadaşımı arayayım dedi. Arkadaşı yarın öğleden sonra geleceğim demiş. O gün komşumda kaldım. Sabaha kadar gözümü gözüme kırpmadım.
Bir an önce arkadaşının gelmesini ve evi beğenmesini bekliyordum. Nihayet öğleden sonra benim yaşlarımda bir adam geldi. Evi gezdirdim, çok beğendiğini söyledi. Hemen ardından fiyat konuşmaya başladık. Verdiği teklif beni hayal kırıklığına uğratmıştı. Çünkü yaptığım hiçbir masrafı karşılamıyordu. Bu evi bu adama satarsam iki yüz bin lira zarar edecektim. Ancak bir an önce de bu evden kurtulmak istiyordum. Başıma neler geleceğini bilemiyordum çünkü. Bodrum katında bulduğum onca takı, mücevher, belki daha büyük problemler yaşarım diye satmaya karar verdim. Hemen de öyle alıcı bulmak kolay olmuyor. Belki bekleyebilirdim ama beklemek istemedim işte o an. Hem komşum hem de arkadaşı beni ikna ettiler. Evin satışı için öncesinden bana bir miktar para verdi. Ben de parayı aldıktan sonra daha çok güvendim ve alacağı kesinleşmiş oldu. Akabinde bu noter işlemlerini hallettik. Noterden sonra birlikte komşuma gidecek, son kez bir kahve içecektik. Birlikte komşumun evine gittik. Ne de olsa o da arkadaşıydı. Yalnız komşum beni bu kez çok farklı karşılamıştı. O iyi davranan, beni seven kız gitmişti. Yerine de son derece sivri dilli, asık suratlı biri gelmişti. Beni resmen bir kovmadığı kalmıştı. Ben de kahvemi içtikten sonra çekinerek söyledim arkadaşına. Ücretin kalanını da atabilirseniz ben artık gideyim dedim. Ne ücreti? Ben sana hepsini verdim paranın dedi. Verdim derken siz bana para falan vermediniz. Verdiğinizi ben kapora niyetine aldım. Bu fiyata yazlık satacağımı düşünmediniz herhalde. Şaka yapmıyorsunuz değil mi dedim. Şaka falan yapmıyorum dedi arkadaşı. Komşuma döndüm. Bir şey söylesene Allah aşkına. Anlaşırken sen de yanımızdaydın. Ben sana güvendim. Arkadaşım dediğin için ona inandım dedim. Tamam Betül'cüm de çocuk sana verdi parayı dedi. Sonra iyice öfkelendim. Tartışmaya başladık. Kaç zamandır iyi dediğim komşum bir şeytana döndü karşımda. O yazlığı sattın sen. İçindeki hiçbir şeye de dokunmadan bırakıp gideceksin buradan dedi. Polis çağıracağımı, onları mahkemelerde süründüreceğimi söyledim. İstediğini yapabilirsin. Bundan sonraki hayatında cinlerin senin ruhunu kemirmesini istiyorsan şimdi ara polisi dedi. Cinler mi? Bunları yapan sen miydin dedim. O cinlerin hepsi benim emrimde. Yaşaman bana bağlı. Eğer şimdi gidersen, bir daha da buraya gelmezsen seni affedeceğim. Ama bana karşı gelmeye devam edersen, o evden de bir çöp bile almaya kalkarsan bu senin sonun olur dedi. Ben olayın korkusuyla kendi evime döndüm. Yaşadıklarımı çok yakın bir arkadaşım vardı, ona anlattım. Hemen polise gidelim dedi. Ama ben korktuğum için gitmek istemedim. Ya paramdan olacaktım ya da canımdan. Bir iki ay gibi bir zaman sonra arkadaşım bana şunu söyledi. İstersen ben o yazlığa bir gideyim, bir bakayım.
O komşun beni tanımaz nasıl olsa. De ben konuşayım. Bakalım bana ne diyecek. Bu işin iç yüzü neymiş öğrenelim dedi. Arkadaşım komşumun beni dolandırarak kandırdığını düşünüyordu. Cin olayının da hikaye olduğunu düşünüyordu. Ben de git dedim ve onu iyice bir sorgula. Ağzını ara bakalım. Neler anlatacak sonra bana söylersin dedim. Arkadaşım alıcı gibi o yazlığa gitmiş. Komşumu da dışarıda görmüş. Komşum çok iyi ilgilenmiş. Gelin bir kahve yapayım size demiş. Arkadaşım da ağzından laf almak için kabul etmiş. Bu yazlık satlık mı, satılıksa kaça satılır bunları konuşmuşlar. Benim aldığım fiyatın iki katı fiyat vermiş kadın. Ev sahibi öyle bu fiyata veriyor demiş. Buradan bunların bir şebeke olduğu, insanları korkutarak kaçırdığı belli oluyor. Ama bir de farklı bir durum daha var. Bu kadının cinleri hikaye değildi. Cinleri gerçekten var. Kadın da bunları kullanarak orada oturan insanları korkutuyor. Hem yazlığı kaçırdıkları kişilerden ucuz fiyata tekrar alıyorlar, hem de içinde ne varsa sahibi oluyorlar. Arkadaşım geldikten sonra sen hiç kadının duvarındaki şeyleri fark etmedin mi dedi. Ne varmış ki duvarında? Vallahi hiç hatırlamıyorum dedim. Ben seni bu kadar saf bilmezdim. Kadının duvarında bir sürü Arapça yazı vardı. Şekiller, semboller, insan şekli, şeytan şekli. Hiç mi birine dikkat etmedin dedi. Ya ne bileyim ben onları gördüm de hiç sormadım dedim. Sonra akşamına bana bir mesaj geldi. O mesajda bana kadının cinci olduğunu ispatlamış oldu. Komşum yazmıştı bana. Ne oldu? Arkadaşın karar verebildi mi yazmış. Yani onu benim gönderdiğimi biliyordu. Numarasını engelledim. Bir daha da o yazlıktan kimseye söz etmedim. En ufak bir hatamda beni tekrar bulacakmış gibi hissediyorum. Kadından hala korkuyorum. Borçlarımı kapatabilmek için kendi evimi de sattım. Şu an kirada oturuyorum. Yani neyim varsa kaybettim. İnşallah paylaşırsınız da diğer insanlara da bir ders olur. İyi yayınlar, başarılar. Hikayemizin sonuna geldik. Hikayesini paylaşan kişiye teşekkür ediyorum. Bir sonraki hikayede buluşuncaya dek hoşça kalın.
Ya iblis, ohruç ya kef, ohruç ya kafir, ohruç nama, ohruç ya iblis, ohruç ya kef, ohruç ya kafir, ohruç nama.